Adaysın aday şampiyon.
Kadınlarda da Nefise'yi görüyorum bu şekilde güçlü.
Saçmalama. Sen şampiyon olacaksın.
Oturdum, barakada bir düşündüm. Ya dedim ki, abi herkes gidiyor yavaş yavaş. Ya ne olacak?
Ben senden yana kullandım. Çember çok daraldı. Seni de yazmak istemezdim.
Yazacak bir kurban arıyorlar. Ama ben de yanıma bir tane daha kurban almadan da gitmem.
Yani Acun Bey çok az kişi kaldı zaten. Hilmi abi.
Demeyeceğim diyorsun.
Abiliklerin gerçek olmadığını görmüş oldum buradan.
Nefise.
Ben de oynamıyorum. Ben de dediğim bu oynamıyorum. En kötü ben de giriyorum.
Gerçekten ayağa kalkabilseydim oyuna devam edecektim ama ayağım izin vermedi.
Nefise mi dedim? Nefise'yi söylemem. Nefise'ye gidene kadar söylemem.
Ama söyleyeceğim isim Nefise.
Gel bakalım Nefise. Sen bir potaya gir. Yapacak bir şey yok.
Şu anda ilk sırtımı döndüğümde arkamdan vuracak birisiymiş yani.
Nefise Karatay Survivor All Star iki bin yirmi dört'e devam diyor.
Unutmasınlar ki intikam almak isteyen bir Nefise de çok farklı bir şekilde oynar.
Seke seke geliyor Nefise. Sakatlığı nüksetti, canı çok acıdı, zorlandı, sonra toparladı ve şimdi hırslandı.
Çıktığımda elimden geleni yapıyorum ama e, bir şekilde olmuyor.
Nefise diye bir kadın yarışmacı var. Biraz bahtsız ama çok başarılı.
Başarısız değilsin. Çok başarılısın.
Bunların hiçbiri tesadüf değil. Dört tane final oynaması. Bunun bir yerde mükafatını alacaktır diye düşünüyorum.
Haydi Nefise! Hırslı ve savaşçı yanı oldukça ağır basıyor Survivor'da. Nefise!
Elimden gelenin fazlasını yapmaya çalışacağım finale gitmek için.
Elini ver, elini tutarım, tasalarım biter, dünyayı yakarım.